Sosyal medya sana sürekli mükemmel bir dünya sunuyor. Kusursuz vücutlar, lüks yaşamlar, sonsuz başarı hikayeleri. Kendini her gün bu mükemmellikle kıyaslıyorsun. Ama işin gerçeği, gördüğün her şey bir illüzyon. Onların gerçek olmadığını bilsen bile bu görüntüler özgüvenini yerle bir ediyor. Ben kendini yıllardır kişisel gelişime vermiş biri olarak bu kanalda kişisel gelişim ve psikoloji videoları çekiyorum. Bu videoda 3 maddeyle sosyal medyanın hayatımızı nasıl mahvettiğini anlatacağım. Kişisel gelişim Discord sunucuma katılmak istersen de link aşağıda, aramıza katılabilirsin. Birinci madde, zaman çalıyor. Ekran süreni düşürdüğünde hayatının değişeceğine eminim. Hatta şu an sana bir görev veriyorum ve bana bir söz vermeni istiyorum. Bu videoyu izlerken şu anda gir, en çok kullandığın sosyal medya hesabına bak. Kaç saat girdiğini gözlemle ve yorumlara yaz. Bir hafta sonra yeniden gel ve bu yorumu güncelle ve tecrübelerini bizimle paylaş. Eğer bu dediğimi yapıp ekran süreni düşürmeye çalışırsan ve bir hafta sonra gelip yorumlarını kontrol edersen göreceksin ki hayatında çok fazla boş vakit var ve bu vakti nasıl değerlendireceğini şaşıracaksın. Şu anda ekran süreni 2 saat, 3 saat düşürüp sevdiğin bir şeye bu süreyi ayırsan, bir hobi edinsen, bundan 2-3 yıl sonra belki o hobin sayesinde ek gelir bile elde edebilirsin. Ama yok, biz kısa videolar izlemeye devam. İkinci maddeye geçmeden önce şu soruyu cevaplamak istiyorum. Sosyal medyanın zamanımızı çaldığını biliyoruz ama neden bilmemize rağmen girmeye devam ediyoruz? Cevabı büyük ihtimal tahmin etmişsinizdir. Dopamin. Sürekli çoğu videomda da bahsediyorum dopaminden. Bak, senin kısıtlı zamanın var ve bu sosyal medya şirketleri senin bu ilgin, zamanın için yarışıyorlar. Algoritmayı nasıl geliştirecekler bunu çok iyi biliyorlar. Bunun için ayrı departmanlar, insanlar var. Ve şunu kullanıyorlar. Intermittent Random Reward İngilizcesi, Türkçesi de aralıklı rastgele ödül. Kaydır kaydır kaydır, eninde sonunda beğeneceğin, seni heyecanlandıracak, seni mutlu edecek, o dopamini verecek bir şeyle karşılaşacaksın. Her beğeni, her yorum, her bildirim aldığımızda dopaminimiz artıyor ve biz bu şeye, bu telefona daha da bağımlı oluyoruz. Bu şekilde tekrar tekrar geri dönmemizi sağlıyor. Dikkat dağınıklığı yaratıyor. Sürekli gelen bildirimler ve sonsuz kaydırma alışkanlığı. Odaklanma becerimizi zayıflatıyor ve derin düşünme veya öğrenme yeteneğimizi de alıyor bizden. Küçük küçük gelen bildirimler, yorumlar, beğeniler bizi sosyal medya ve telefonla pozitif bir şekilde bağlıyor. Bu şekilde bağımlı oluyoruz. Pozitif bir ilişki kuruyoruz. Ve sana çok garip bir bilgi vereyim. Şu an yeni bir anksiyete şekli çıktı. Telefonumuz yanımızda olmadığında insanlarda şu gözlemlenmiş. Kortizol hormonunda artış telefonunu bulamadığında. Çok garip değil mi? Yani o kadar bir bağımlı olmuşuz ki O kadar bir pozitif ilişki kurmuşuz ki sosyal medya ve telefonumuzla, o olmayınca kortizolumuz artıyor. Sosyal medya hayatını mahvediyor çünkü ikinci madde zihinsel sağlık boyutu da var bunun. Peki nasıl zihinsel sağlığımızı etkiliyor ve hayatımızı mahvediyor? Öncelikle sosyal medyadaki çoğu şey gerçek değil, gerçeklikten uzak. Herkes mükemmel olduğu, en iyi olduğu anını paylaşıyor. 100 tane fotoğraf çekip bir tanesini paylaşan tanıdıklarım var. Ve sen sosyal medya kullandığında sürekli ister istemez onları görünce, paylaşılan şeyleri görünce karşılaştırma içerisine girip mental sağlığını mahvediyor olabilirsin. Bakın sürekli bahsediyorum her videomda. Mental sağlık direkt olarak hayatınızla alakalı. Mental sağlığını düzelttiğinde otomatik olarak bütün hayatın düzelecek. Ve sosyal medya mental sağlığını gerçekten mahveden bir şey. Ve dolaylı yoldan bu da hayatını mahvediyor. Ve sürekli böyle insanların mükemmel hayatlarına maruz kalırsan günün sonunda sosyal medya kaygılarını, depresyonunu destekleyen bir mekanizmaya dönüşebilir. Yapılan bir araştırmaya göre katılımcıların 24 saat telefonlarını bırakması söyleniyor. Ve bunun sonucunda FOMO, yani bir şeyleri kaçırma korkusu geliştiriyorlar. Ve bundan dolayı çok garip anksiyete ve yüksek kan basıncına sahip oluyor bu insanlar. Yani artık psikolojik boyutunu falan geçiyor, fiziksel, fizyolojik boyuta geliyor. O derece. Üçüncü madde, ilişkilerimizi zayıflatıyor. Dedik ya, bizi bağımlı yapıyor ve ailemizle, arkadaşlarımızla, sevgilimizle yüz yüze kaliteli vakit geçirmek yerine gidip sosyal medyada kaydırıyoruz. Adı üstünde sosyal medya, fakat bizi daha asosyal yapıyor. Sosyal medyada ne kadar çok vakit geçirirsen hayatın da o kadar kötü olur. Bir araştırmada telefona sürekli bakan, sosyal medyada vakit geçiren çiftlerin geçirmeyen çiftlere kıyasla daha az partnerlerinden memnun olduğu ortaya çıkmış. Yani bu direkt ilişkin, romantik ilişkine de yansıyor. Umarım bu videodan sonra bu ucuz, kalitesiz dopamini bırakırsın ve gerçek hayatın güzelliklerine yönelirsin. Dışarı çıkıp arkadaşlarınla vakit geçirirsin. Kendine iyi bak. Görüşürüz.